Bu nasıl bir duygu? Parçayı veriyorsun, patlıyor. Ha, zaten Emre çok sevdiğimiz, yani olmuş zaten ama parçayı veriyorsun, patlıyor.
Evet.
Sonra sen izliyorsun ya, kendime alsam mıydım? Kendime şöyle bir şey denk getirebilir miyim? Acaba bizim kısmetimiz ne zaman açılır falan gibi.
Vermese miydim?
Ha?
Vermese miydim?
Vermese miydim?
<laughs>
Şu parça benim kaderim olabilir miydi falan. Böyle hani samimi duygular oluyor mu içinde?
Biraz daha örnek cümleler verirsen evet oluyor diyeceğim. <laughs> O kadar işledin şu anda beni.
Olur ama çok insanlık hali yani.
Olmuyor çünkü ben kendi albümüme dahil etmeyeceğim hiçbir şarkıyı kimseyle paylaşmadım bugüne kadar, paylaşmayacağım da. Çünkü ben insanların yaşadığı hikayelerden besleniyorum. Kendi hayat hikayemden bahsetmiyorum. O yüzden onlar ne hissediyorsa mümkün olduğu kadar iyi empati yapabilmeye çalışıyorum.
Onlara yapıyor.
Şarkılarımla hislerini biraz olsun dile getirebiliyorsam ne mutlu bana. Emre ile yaptığımız düet projesi de benim için çok güzel bir başlangıçtı. Yani profesyonel sanat hayatına olan çok güzel bir başlangıçtı. Ondan sonrasında ben zaten kendi yoluma devam ettim. Güzel oldu değil mi Soğuk Odalar?
Onu da hemen yan tarafa şöyle bir hemen. Ne kadar zarif bir ve asil bir hanımefendiyle çok etkileyici bir enerjiniz var söyleyeyim. Bunu çok samimi bir arkadaşla bir duyguyla söylüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle bir enteresan bir enerjisi yok mu?
Çok teşekkür ederim.
Var.
Ha?
Hı.
<laughs>
<laughs>
Yok falan.
Mert'in bakın var
Kimse demedi hemen ne yapayım?
onu biz de hissettik, var öyle bir enerji bana da geldi abi diye.
<laughs> Ben yakın duruyorum o yüzden galiba.
Evet.
<laughs>
Harika, ne kadar güzel.
Yani sonuç olarak o bahsettiğiniz duyguların hiçbirini hissetmedim.
Ha ne oldu?
Çok da mutluyum.
Benim konuyu kapattık yani, öyle mi? Siz kendi konunuzu.
<laughs> Kapattım, evet.
Peki. Evet peki.
<laughs>
Bu arada söyleyeyim, Londra'da koro şefliği de yapmış kendisi.
Evet.
Enteresan enteresan, harika işte. Şu parçayı bir dinleyelim mi?
Tabii ki seve seve.
Harikasınız. Parçanın adını da söyleyelim. Yanımda parçanın adını da söyleyelim. Söz müzik zaten sana ait.
Evet. Yatsın yanıma.
Yatsın yanıma.
Sarılmasın, dönsün, uyusun.
Harika. Alkışlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.